Kurduğumuz mutfakla 5000 kişiye günlük yemek çıkarabilecek duruma geldik. 5000 kişiye. Artık maliyeti 3'te 1'e indirdik o konuda. İnşallah önümüzdeki günlerde şimdi yoksullara gönderdiğimiz yemeği kendimiz yapıyoruz. Üniversite öğrencilere her sabah 600 kişiye çorba dağıtıyoruz. Yine kent lokantalarında da önümüzdeki günlerde kendimizin yaptığı yemeği kullanacağız. Evet, ayrıca bütün kafelere gönderdiğimiz malzemeler tek elden çıkıyor. Gözlemesi, tostu hepsi eşit, hepsi kaliteli. Yani burada oturup onların içini hazırlamıyorlar. Dolayısıyla bütün kafelere aynı nitelikte, aynı gramda ürünler gidiyor. Ve çok da güzel çalışıyor arkadaşlarım.